Hepinize selam dostlarım, ben Griso, yeni bir drakensang videosuna hoş geldiniz. Öncelikle videoya geçmeden 50 Lucky Bag çekilişimiz var. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Bir zahmet abone olun amına koyayım. Kanala abone oluyorsun kardeşim, videoya like atıyorsun, yorum olarak da Discord adını yazıyorsun. Discord'dan kazandığında biz sana iletiyoruz. Bu arada Discord'da da zaten durmadan çekiliş yapıyoruz ve haftalık olarak ödüllerimiz var artık. Gelip Discord'da da bakabilirsiniz bir şeyler kazanmak istiyorsanız. Şimdi şöyle bir mevzu var. Yeni bir map geldi. Bu map'te ne oluyor ne bitiyor? Ben bunu shorts olarak atmıştım ama tabii shorts attığımda çok fazla kişinin önünde çıkmıyor. Yine de yeni başlayan arkadaşlara buradan bildirmek istedim. Hem de birazcık daha detaylı bir şekilde anlatmış oluruz. Arkadaşlar yeni gelen map Ölümsüzler Diyarı'nda çok güzel küp kasılıyor. Gerçekten çok güzel küp kasılıyor. Nereden kasıyorsunuz abi? Şurada gördüğünüz Greyling Ormanı'ndan buradan harbiden inanılmaz bir derecede, inanılmaz derecede küp kasabiliyorsunuz. Bu haritanın çoğu kısmı, yani size şöyle göstereyim. Çoğu kısmı şu anda bug olduğu için vesaire şey olduğu için giremiyoruz maalesef. Daha düzeltilmedi. Ama düzeltilene kadar hani görevler ilerlemiyor, bazen takılıyor vesaire bir şeyler oluyor. Eğer siz de yeni başladıysanız hesabınızı hızlı kasmak, toz kasmak istiyorsanız buraya girip burada hızlı bir şekilde küp kasabilirsiniz. Tek yapmanız gereken slot kesmek. Eğer grubunuz varsa, arkadaş grubunuz varsa birlikte kesebilirsiniz. Yoksa bizim Discord'dakiler deli gibi burayı dönüyor. Gelip onlarla da beraber kesebilirsiniz kafanıza göre. Şimdi grup olarak kestiğimizde ve solo olarak da ben kestim. Toplamda 900'e yakın bir küpümüz var. Ve peki bu küplerden yani hani tamam kasacağız da ne kadar kasabiliyoruz vesaire diye soracak olursanız şurada gördüğünüz taşlara iyi bakın. Birazdan hani sandığı açtığımda burada inanılmaz derecede taş olacak çünkü. Bunların hepsini açtığımda 102K'da Andermant'ım var. İçinden oymaydı, şuydu buydu, zaten attıklarını söylememe gerek bile yok. Bayağı fazla bir item atıyor. Artı olarak trapez de atmış bak. Ve ben de bu map açık değil, nasıl açacağım diye soracak olursanız da haritalara girin. Burada Atlantis diye bir bölüm var. Atlantis görevlerini yaparak Ölümsüzler Diyarı'nı açabilirsiniz. Atlantis'in bir üst map'i olarak da düşünebilirsiniz burayı. Bu arada hesap kasma serilerimize devam edeceğiz tam gaz. Bu dönüş videomuz değil, sadece kısa bir video olacak. Gelen etkinlikler veya fırsatlar geldiğinde bu şekilde bir şey nasıl kasılır, daha hızlı nasıl kasılır vesaire bu tarz şeyler olduğunda da bunları kısa videolar halinde sizlere atacağım hızlı bir şekilde. Bir sonraki videoda birazcık içeriğimizi doldurmak istediğimiz için bu videoda yapacağımız çekilişi de bir sonraki videoda açıklayacağız. Yani o zamana kadar vaktiniz var. Gördüğünüzde katılabilirsiniz. Çok fazla bir under patlamadı bu arada. 9K falan patlamış ama yine de yoktan iyidir tabi. Küpün sadece verdiği, gördüğünüz gibi bunlar 90 küsürlerdeydi. Bunlar çok azdı. Yani üstlerine çıkmış, artı olarak trapez mrapez atıyor, bir şeyler atıyor. Yani bunlar harbiden bulunmaz nimet yeni başlayan oyuncular için, bilginize olsun. Şu anda hatta yapacak hiçbir şeyiniz yoksa sadece küp bile kasabilirsiniz hiç durmadan. Oyunda zaten itemlerimizi vesaire fullledikten sonra tek yapmamız gereken toz kasmak olduğu için yapacağımızda pek bir şey yok. Hani absürt bir şekilde attığı için bunu göstermek istedik. Yoksa bildiğiniz gibi Maze of Blaze'de de inanılmaz derecede rune atıyor Güncelleme gelmeden önce bir sonraki güncelleme gelene kadar burada ne kadar küp kasarsanız karınıza yüksek bir ihtimal, çok yüksek bir ihtimal bunu düzelteceklerdir. Çünkü bu kadar küp atması gerçekten normal değil. Toplamda 220K'da altın kasmışım. Artı üstüne yani toz. En az buradan bir 100K toz çıkmıştır vesaire. Eğer yeni bir çarınız varsa, çarınızı geliştirmeye çalışıyorsanız bu sizin için gerçekten bulunmaz bir nimet. Varken kullanın. Bir sonraki güncellemede bunu kaldırırlar. Haberiniz olsun. Map'i düzelttiklerinde, tabii düzeltilirse, güncelleme geldiğinde görevler vesaire şu anda yapılmıyor. Boss'a kadar açılacak. Ondan sonra bu map'i de genel olarak bir videolarda gösteririz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoyu bekleyin. Hoşçakalın.